Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Bütün düşmanları yok. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Kırmızı takım önde.
Kurt vuruşu.
Kazanıyor.
İkili combo.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. Süper kurt. Kurt vuruşu. Kan. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. İkili combo. Canavar kurt. Kurt vuruşu. Üçlü combo. Ölüm kurt. Rakiplere ölüm.
Kırmızı takım önde.
Kurt vuruşu.
Kazanıyor.
Dörtlü combo. Uzman kurt. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. Mükemmel kurt. Kurt vuruşu. Rakiplere
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
kurt vuruşu. İkili combo. Kurt vuruşu. Üçlü combo. Bütün düşmanları yok edin. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt vuruşu.
Kırmızı takım önde.
Sinsi atak.
Kazanıyor.
İkili combo.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper kurt. Kurt vuruşu. Dörtlü combo. Kan kurdu. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. Canavar. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Ölüm.
Görev tamam.
Kazan. Rakiplere ölüm.